Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün ben kanalımda yüzümü göstermeye başladım. Çünkü yüzümü göstermemeyince tutmamaya başladı. Artık yüzümü göstermeye başlayacağım. Ee, zaten beni bilen bilir. Ee, Instagram, TikTok hesabım var. Oradan beni bilenler bilir. Artık yüzümü göstermeye başlayacağım. Şimdi şimdi e, benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bir de bu üç bisikletli var.
Evet, benim
Benim benim kuzenlerim üç bisikletli kanalı.
üç bisikletli
Onları da abone olmayı unutmayın. Bir de like de atmayı unutmayın.
bir de şeyi de başlattık, çekiliş de başlattık ona.
Bak. Bak sonra sonra iki kanalı da like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de e, Ömer Faruk Shorts var. Onu da abone ol, olmayı unutmayın. Onda, onda da yüzümü göstermeye başlayacağım artık. Şimdi şimdi özellikle şimdi e, kendi hakkımızda bilgilerimizi söyleyeceğiz. Benim adım Ömer Faruk, soyadım Sarımeşe. Gözlerimin rengi mavi. Hem sarışınım hem de siyah siyah saçım. Kerem sen de gel.
Benim adım Ali Kerem. Tanıyan tanır YouTube kanalından zaten. O bu kadar.
Merhabalar. Ben üç bisikletlerin yine şeyim, küçüğüm, en küçüğüm. Ve benim adım Alperen. Peki üç bisikletleri söylüyorum. Ee, kuzenimin kanalına abone olun. Ve ayrıca e, saçımın rengini ve saçımın rengi siyah ya da kahverengi, gözümün rengi kahverengi, e, yirmi dört kilo.
Kameraya bak.
Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Ömer de vardı. Kendisi çok hasta. Şu an ha- hasta.
Çok hasta olduğu için gelemiyor.
Hasta. Bugün gelemedi maalesef.
Arkadaşlar bir de Kerem'in arkadaşı var. Kenan Sofuoğlu'nu bilen bilir.
Ömer hayır.
Çok ünlü. Kenan Sofuoğlu var. Yapma.
Tamam.
Bak yapma, çok kötü olur çocuk.
Tamam.
Kenan Sofuoğlu Mahir'le de arkadaşız. Onunla oyun, onunla bir oyun oynamıştık.
Oyun oynuyoruz
Evet.
Oyun oynuyoruz.
dolayısıyla.
Oyun oynuyoruz. Hatta onunla birazcık futbol oynuyoruz.
Bir, bir de size bir bilgi vereceğim. Ee, şey kanala kanala bir Ocak'ta kumbara patlatacağım.
Evet.
bir Ocak'ta kumbara patlatacağım.
Arkadaşlar şu an Serdivan Esentepe Sakarya'da Sakarya'da çekiliyor bu video.
Ee, bir de bak. Söyleme.
Arkadaşlar e, eğer bina eğer eğer on bin abone olursak inşallah takipçilerim Sakarya'da yaşayanlar Sakarya Serdivan'la buluşacağız. Tamam mı?
Bir parkta olabilir.
Ee,
Ben belki gelebilirim, çok emin değilim.
bir de
Çünkü kendi videoma video, videoyu yetiştiremiyorum artık. Ta, şey hmm, tripodum kırıldı, çok camı kırıldı. Çok kötü. O yüzden çekemiyorum.
ya gelsene. Niye topa?
İşte o yüzden.
Arkadaşlar e, otuz bir Aralık'ta da e, şey yapacağız. otuz bir Aralık on iki elli dokuzda video video bir video atacağım.
Bir video yayınlayacak.
iki bin yirmi beşe geçiyoruz diye kut, kutlama yapacağım işte. Öyle şeyler yapacağım. E, tanıştığımızdan memnun oldum arkadaşlar. YouTube'a katıldığım için e, memnun oldum. Ve görüşürüz.